Merve, konuşmamız lazım.
Ya hayır istemiyorum.
Ya lütfen hayatım ya.
Bırakır mısın kolumu? Zaten bir sürü yalan söyledin bana.
Sen de bana yalan söyledin.
Gökhan bırak.
Hayır, ikinci bir şans istiyorum.
Üzülmeni istemiyorum.
Yapma. Hatalıyım biliyorum.
Yok yok, sorun bende, sende değil.
Ne?
Ya hata bende. Bunun içine bu kadar tutkal koyulur mu? 5 saniye sonra taş gibi kesilir. Beton gibidir vallahi.
Kaç saat sonra? 3. Tamam. Yo adres doğru. Tamam. İyi günler. Solüsyon 3 saat sonra gelecekmiş kafeye. Motor kurye getirecek.
Ya başka yolu yok muymuş?
Allah kuvveti leş. Operasyonsuz çıkmaz diyor. Ya derimi sökeceksin kızım ya.
Üf, ya tam da sırasıydı ya.
Sebep?
Ya bugün dans provam vardı da o yüzden.
Sertaç değil mi? Koş ya, fırla, yetiş.
Böyle mi gideyim?
Ya ben senin kavalyen olayım. Ha? Gelmemi istersen gelirim yani.
Sen. Benim kavalye.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet eden kızlarını her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir adamın kavalyelik etmesine şiddetle karşısınız ama. Zormuş lan. Ya gitmesen de ben de seninle geleyim ya da...
Ya senin dans seviyen ne?
Yani halayda 10 Mahmut Tuncer gücündeyim.
Ya biz bu durumlara nasıl düştük ya?
Aşkına. Aç. Aç. Hayır. Ne varmış halimizde yani? Mis gibi takılıyoruz işte ya.
Ya sen şunu içip içip durmasana.
Ya kurudum kızım ya.
Ya sen içme.
Niye?
Çünkü seninle birlikte erkekler tuvaletine gelmek istemiyorum da ondan. Ya gelemem de. Ben sana söylemiştim değil mi?
Evet, söylemiştin evet.
Ya hadi tamam boş ver.
Şart mı şu an ya?
Hadi.
Gidemem Merve. Aa. Ercan kim var tuvalette?
Vallahi Ali var, Ömer var, Hasan var.
Allah Ali hiç çıkmıyor ki ya. Ali ya. Ali. Bütün gün tuvalette herif ya.
Ya Gökhan'cığım hayatım ne yapıyorsun ya?
Tutarım ben. Yani ama Sertaç'ı dövmemek için tutamam kendimi.
Öyle mi?
Öyle.
Ben dansa gidiyorum.
Ruz.
Gidiyoruz.
Kavalyem benim o zaman.
Ya.
Nasıl yani?
Şöyle, seninle birlikte dansa gidiyorum ama Sertaç benim partnerim. Anladın mı?
Anladım.
Ama kızmazsın değil mi?
Yo, ne kızacağım ya?
Yok yok, sesi ayarlayın.
Pardon Kamil abi ya.
Şimdi ben tekrardan anlatayım. Ben seninle birlikte gidiyorum ama Sertaç'la dans edeceğim.
Nasıl oluyor?
Oluyor. Yaparız. Görürsün.
Abi, abi hemen gelin buraya. Abi koş. Bak <laughs> tipleri görmen lazım. Yapıştılar birbirlerine, koşun. Koş koş bak gel buraya. <laughs>
Hoş geldin Merve. Merve?
Ya kusura bakma, bir kaza sonucu ellerimiz böyle yapıştı da.
Prova ne olacak? Önemli biliyorsun. Turnuva 3 hafta sonra.
Prova alınacak. Dans yok diyenlere inat.
Ha bir de öyle bir durum da var yani.
Ha öyle bir durum var. İşine bak sen, öyle ota böceğe atlama, tamam mı? Hı.
Tamamdır. Da nasıl olacak?
Bul bir yolunu.
Bu pizza için özel hazırlanmış yeni baharat çeşnimiz. İster misin Gökhan?
Ya yapıştır Yusuf abi ya. Bulun kabahat.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hah, kurye de geldi.
Ay her yerim sümük oldu ya.
Farkındayım. Abi ne yaptın? Bir mucize gerçekleşiyor kurye bey. Sen git abi, git. Git abi git. Etkisi geçtiyse demek ki.
Ya hani günler boyunca sürecekti? Hani beton etkisiydi? Gökhan.
Şöyle.
Ne öyle?
Ben Sertaç'ı bugün öğrenmedim. İptal oldum kızım. Eski sevgilinle sen öyle el ele falan. Kurduk işte bir şeyler. Kamil abi de yardım etti sağ olsun. Tutkal falan yok. Düzmeceydi her şey. Elini sıkı sıkıya tuttum. Bütün gün. Dayanamadım başkasıyla olmana.
Ben de senin yaptıklarına dayanamıyorum artık. Arama beni.
Gökhan çeviririz maçı ya, merak etme.
Aynen abi.
Üzülme sen.
Bade iptal.
Merve. Merve.
Abi, Merve'nin gözler kiremit kırıyor.
Tavsiyen?
Yani bence bu Merve olmadı. Önümüzdeki Merve'lere bakacağız.
Bu sefer yaş.
Kanka soracağım da korkuyorum biraz. Sen bu kızı hiç darladın mı ya, ilişki durumu falan?
Yaz, ilişkisi var yaz. Evli yaz, evli bak. Kocam içeriden çıktı, suç makinesi yaz.
Gökhan sen ciddi misin?
Evet.
Hasta ya.
Sormaya korkuyorum ama sen bu kıza hiç neredesin, fotoğraf at olayına falan girdin mi?
Siz beni ne zannediyorsunuz oğlum ya? Neredesin fotoğraf at falan.
Oh çok şükür.
Ya fotoğraf at nedir ya?
Evet abi nedir ya?
Yani.
Kime yeter oğlum fotoğraf? Alo. Ha Merve. Şimdi bana böyle tam tur dönerek bir video atıyorsun. Ha. Böyle 360. Tamam. Sonra da bana ateşliyorsun o videoyu.
Ya şuursuz ya.
Hı? Pardon. Geliyor mu video?
Geliyor geliyor. Ben kapattım.
Çok güzel.
Ya çok pardon da. Şöyle bu telefonu elden ele bir dolaştırabilir misiniz?
Olur da niye ki?
Ben söyleyeceğim size.
Peki.
Al işte. Beter ol Gökhan.
Sürün.
Ya bir gün yüksek yüksek tepelere check-in yapacak. Sonra ver nispeti ya.
Sen de inadına evlilik meraklısı olursun dakikasında.
Oğlum hadi sene. Gelin ayakkabısını bekliyor.
TC kimlik numaranı da mı yazdın?
Konumunu da çizmiş.
Şey, garanti olsun diye be abi. Ya oğlum boş yapmayın ya. Bak geleceğim söz konusu. Ben bu ayrılığın acısını ömür boyu çekerim. Gözlerin gözlerimin gözlediği yolları gözleseydi, gözlerinle gözlerim göz göze gelirdi güzel gözlü. Şimdi bunu ögelerine ayır evladım. Ayırsana evladım. Ya bittim ben ya.
Hadi abi. Hadi okul gezisine gideceğiz daha.
Evet evet, çok işimiz var.
Hadi abicim hadi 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 hadi.
Haydi.
Hadi.
Ayrılmışlar mı?
Mantık ilişkisiydi demiş. Merve, biz aşk ilişkisi mi yaşıyoruz, mantık ilişkisi mi?
Mantık ilişkisi olsa senle mi olurdum sevgilim?
Övdüm mü, gömdüm mü bilemedim ki şimdi. Burası çok özel ya. Seninle burada bir sürü anımız var. Mesela şurası.
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Yok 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 tamam o değil. Unut orayı. Hah, şurası var. Bizim hep oturduğumuz yer. Hatırladın mı?
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Şurası olabilir mi?
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Lan!
Yani zorlamasan mı?
Kaç defa ayrıldık kızım biz?
Ayrıldık değil, ayrılamadık. Ya kaç defa ayrılamadık seninle ya.
Kaç defa?
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Merve ben
Sen
hamileyim.
hamile misin?
Evet. Bir süredir yazılıp çiziliyor. Konuyla ilgili konuşuluyor. Bize de soruyorlar. Doğru mu, değil mi diye. Değil desek de inanmıyorlar. Yok öyle bir şey desek de inanmıyorlar. Evet doğru. Baba oluyorum. Doğru. <laughs>
Gökhan,
Hı.
ben ayrılmak istiyorum.
O senin sorunun. Benimle bir ilgisi yok.
Ya ölü taklidi yaparak kurtulamazsın. Ben ayrılmak istiyorum. Ya hadi kalk da konuşalım. Gökhan.
Paraya yatır aslan parçası.
Gökhan.
Söyle.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılmak istiyorsun.
Hı hı.
Lan daha barışmadık ki biz.
Ha, biz dün ayrılmıştık değil mi? Tamam o zaman. Sonra görüşürüz.
Terk etti. Unuttu geldi tekrar terk etti beni ya.
İkimiz de yorulduk artık. Ben ayrılmak istiyorum.
İyi de bu erkek arkadaşının sorunu değil mi Merve?
Nasıl? Gökhan?
Sen öyle lafı ayrılığa getirince uçtu gitti.
Ya Gökhan böyle kaçamazsın. Gökhan senden
Çocuğun olsun istiyorsun.
yok. Ayrılmak istiyorum.
Deme öyle. Deme öyle denmez ama ya.
Ya bana artık bir cevap ver.
Tamam sen ayrıl ben yetişirim sana.
Gökhan ben ciddiyim.
Söylemeyecektim ama.
Neyi?
3 aylık ömrüm kalmış.
Geçen hafta 2 diyordun.
İyileşme sürecindeyim Merve.
Ya öyle mi?
Ya ömrüm gitgide uzuyor Merve.
Hı.
Tamam, kapı orada, git. Tamam.
Orada kapı yok ki.
Tamam, hala neye takılıyor ya? Ve unutma, rıhtımda kalanı değil, gideni vurur fırtına.
Anlamadım. Yani?
Bilmiyorum, internetten baktım.
Gökhan, bana senden ayrılmaman için bir tane sebep söyle ya. Ya sana aşığım dışında bir tane sebep.
Kızım bak, ayrılalım diyorsun ya. İstanbul'da sular kireçli.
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 Hı.
Ya bak, ikiye ayrıl de, ayrılayım. Ama benden ayrıl deme ya.
Ne yapacağım ben seninle ya?
Ne yapacağım?
Ya hakikaten ne yapacağım ben seninle ya?
Daha önce de söyledim, yine söyleyeyim. Sev gitsin ya, yapıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.